İnsan Hakları Komisyonu'na e, Adem Yıldırım e, Bey'e, milletvekili, İstanbul Milletvekili, ona takdim ettik. Leyla Şahin'e takdim ettik. Biz işin açıkçası geri dönüşleri bekleriz ama geri dönüşü alana kadar e, işte vali oldu. Biz bundan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Milletvekili oldular. Ama zannediliyor ki sanki herkes aynı hakka sahip olduğu gibi zannediliyor. Bu konuda e, bizim çok ciddi bir kararlılığımız var. Zannediliyor ki işte bu basında görüldüğü zaman sanki yirmi sekiz Şubat'ın bütün hakları verildi. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yılında E-Muhtıra yayınlandığı zaman İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'nda laborant olarak çalışıyordum. İşte hemen hemen on bir yıllık bir devlet memuruydum. yedi Nisan bin dokuz yüz doksan yedi yılında benim gibi başörtülü olan on sağlık personeline, hemşireler, işte biyolog olan arkadaşlarımız vardı. Soruşturma başlatıldı. İlk soruşturmayla da birlikte süreç devam etti. Türkiye Cumhuriyeti kanunlarında aslında kadınların kıyafetini yasaklayan ne bir anayasa maddesi var ne de herhangi bir kanun maddesi var. Fakat o dönem fiili durum oluşturuldu. Sonrasında Orman Fakültesine bir sürgün edildik. Sağlık alanında yetiştirilmiş on, işte on iki on üç yıllık bir devlet memuru, mesleğimin en verimli çağında hem gencim hem tecrübeliyim. Bizi atıl hale düşürdüler. Biz oturduk orada yani Orman Fakültesinde. Yaz dönemiydi. Tam okullar açılırken bu defa bizi Gökçeada'ya sürdüler. Deli, Su Ürünleri Fakültesi'nin bir birimine. İşte yaklaşık iki ay kadar orada kaldık. on bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da ihraç kararı geldi bize. Bizi neyle ihraç ettiler? Yani kendi o dönem içerisinde yine öğretim üyeleri arasında konuşuluyordu. Kemal Alemdaroğlu e, hukuk e, fakültesindeki hocaları topluyor ve şöyle söylüyor. Yani biz bu başörtüleri nasıl atacağız? Onlar da diyorlar ki hukuken biz atamayız, o zaman ne yapalım? İşte iş yerinde huzur ve sükûnu bozmaktan atalım. Yani aslında hukuku yine ayaklar altına alıyorlar. Bizi terör suçundan attılar. Yani işte on bir A maddesi diye bir madde vardı. Orada işte iş yerinde eylem yapmak, slogan atmak, vurup kırmak, siyasi şeyler yapmak, işte yani bildiğiniz aslında savcılığın da e, kovuşturma başlatabileceği eylemlerden bahsediyorlardı.
O dönem içerisinde başörtüsüyle çalışmaya devam eden on sağlık personeli ihraç edildi. Bunların içerisinde yoğun bakım hemşiresi, ameliyathane hemşiresi, hele bir arkadaşımız vardı, on sekiz yıllık ameliyathane hemşiresiydi. Emekliliğine iki yıl vardı ve ihraç edildi. O e, babasını kaybetmiş bir yetimdi ve annesine bakmakla da yükümlüydü. Bizim en fazla böyle içimizi acıtan e, bu ihraçlardan birisi o arkadaşımızdır. Tabii ki ihraç edildikten sonra tabii birçok zorluklar oldu. Bir arkadaşımızın eli, evinde, yıl, yani daha sonra öğrendim maalesef, aylarca yemek pişmiyor. Komşuların desteğiyle ayakta durdular. Eşi işsiz kalıyor, kendisinin işi yok. Benim de kendi şahsi olarak eşim devlet memuru değildi ama işsizdi o dönem içerisinde. O dönem tabii ki Türkiye'nin ekonomisi de o kadar çok rahat ve iyi değildi. Yani iş bulma imkanları şimdiki kadar çok geniş değildi işin açıkçası. Yine e, benim de o işsiz kaldığım dönem içerisinde o zamanlar bir milyon liraydı bir abonman bileti. Bir, yani bugünün lirasıyla bir lirayı, bir lirayı bulamadığım için sokağa çıkamadığım, dışarıya çıkamadığım gerçekten çok olmuştur. Paramız olmadığı için çok yol yürümek zorunda kaldığımız da olmuştur. Ben e, genç yaşımdan beri e, evin ekonomisine çok ciddi katkı sunan, e, üreten e, bir şeydim, hanımefendiydim. Sonrasında birdenbire işte e, ekonomik bağımsızlığı e, elinden alınmış. Yani hissettiğim şey, hani e, sonuçta biz o dönem içerisinde e, çalışarak, gayret ederek, kendi emeğimizle sınavları kazanarak toplumda belli bir yere, belli işte mevkilere geldik. Oradan birdenbire haksız, hukuksuz bir şekilde alınınca yüksekten hani yere düşüp ayaklarımın kırılması gibi, yani ayakta duramaz hale geldim. Beni bu hani çok fazla hakikaten etkiler. Sonrasında e, o işsiz sekiz yıl düzenli bir işim olmadı. İşte daha sonradan e, bir süre gene kendi mesleğimle ilgili e, çalış, e, çalıştım. iki bin yılında bir Rahşan affı çıkmıştı hatırlarsınız. O dönemde genel af e, kanunuydu. Genel aftan kimler yararlandı? İşte e, terörist olduğu bilinen D H K P C'li, P K K'lılar yararlandı. Katiller yararlandı. Tecavüzcüler yararlandı. Tabii ki genel af kanunu olduğu zaman memurların disiplin afları da bir e, o, onunla da ilgili bir kanuncukla bağlı olarak biz de o genel af kanununda yararlanmak üzere kendi işimize dönmek için kurumumuza başvuruda bulunduk. Bizim kurumumuz e, af e, kapsamında olmadığımızı iddia etti. Biz de mahkemeye verdik. Sonuçta Danıştay şöyle bir karar verdi. Siz af kapsamındasınız ama idare takdir yetkisini kullanmıştır dedi. Halbuki bir kanun çıktığı zaman idarenin takdir yetkisi olmaz. Şimdi şöyle bir şey, bir Danıştay'ın almış olduğu kararlar aslında devletin bütün kurumlarını bağlayıcı niteliktedir. Şimdi benim af kapsamında olduğumu Danıştay zaten kararında belli ediyor ama idare takdir yetkisini kullanmıştır diyor. İşte iki bin on ikinin yedi aralığında idare takdir yetkisini benim lehime kullandı ama tam on dört yılını aldı idarenin lehime kullanmış olması. Döndüğüm zaman hiç de öyle kolay değildi.
İki yıl kendi çalıştığım kurumda yok muamelesine tabi tutuldum ama ben bunlardan etkilenen birisi değilim. Birisi beni yok muamelesine tutarsa ben de onu yok muamelesine tutarım. Ve orada
Geri döndüğünüzde yine mobbinge mi maruz
tabii ki çok ciddi bir şekilde, çok ciddi bir şekilde ve inanın o an e, e, Cerrahpaşa'da henüz başörtülü bir memur yoktu. Yani dışarıda örtüp içeride açıyorlardı. Ondan sonra benim ama böyle bir tercihim zaten söz konusu değildi. O an ben bunu özellikle dile getirmek istiyorum. Eğer bir gün Cumhurbaşkanımızla karşılaşırsam gerçekten yüzüne karşı bu teşekkürümü, bu şükranımı iletmek istiyorum. Eğer Tayyip Erdoğan o zaman başbakandı, başbakan olmasaydı beni bir gün dahi orada tutmazlardı. Ve bu başörtüsü konusundaki özgürlük ortamının oluşmasında bize çok büyük katkı sağlayan, biz nasıl badirelerden geçilerek bunun sağlandığını biliyoruz. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na da gerçekten çok teşekkür ediyorum, bir teşekkürüm ona. Allah binlerce kere razı olsun.
Peki bu platform nasıl?